Hepinize merhaba gençler. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Sade Survivor'ın yepyeni videosuyla hepiniz yeni ikinci bölümüyle karşınızdayım. Oğlum nerede ikinci bölümü oldu diyeceksiniz. Yayınıma gelmemişsinizdir. Oğlum 58 dakikalık video var orada. Aslında o yayın. Gidin oradan izleyin işte ya. Bana mı soruyorsunuz? Bugün ne yapıyor muyuz? Kral oluyor. Bu arada karakterim nasıl? Bunu da nereden aldım sormayın. Yep. Yeah boy. Kılıcımızla herkesi ağlatıyoruz. Yeah boy. Lan. Döveyim seni. Arkadaşlar hani ben domuz eti yemiyordum oyunda. Oğlum oyunda başka yemek mi? Tamam var. Nasıl? Bir şey diyeceğim, bizim Sülo abimize ne oldu goleme? Sülo abi. Ben öldü mü? Yo. En son bizi sudayken o Sülo Milo Milo Kilo öldü. Öyle kötü bir espri yaptım ki. Lan Sülo Milo Kilo neredesin? Evet, devam. Sülo dayı. Bakın biz Sülo dayıyı nasıl öldürürsünüz? Normalde çünkü akıllı Sülo dayımız. Ama adamlar yapınca oluyor. Lan! Oğlum korkuyorum, nereden gelecek bu? Burada. Aa, biz buradayız yaptı. Lan be. Abicim anladım, biz buradayız, okey. Tamam biz SG.
Kanka intikam soğuk yenilen bir sözü. Hala mı geliyorsun lan? Psikopat. He? Buranın tek kralı benim. Are you okay? Are you okay? Hazır mısınız? Siz atlayın dediniz, bana ne? Troll bir şey hazır mısınız? Olmayacağını bildiğimden. What? Bir dakika. Hazır mısınız? Oyun şimdi olmayacağını biliyorum. O yüzden. Ah! Silo dayı. Bunu unutma. Bir gün sen de. Artık azıcık ben de başladım. Sütümü Silo dayı. Silo dayı. Bak. Birden gelirsen ağzına palgam atarım senin. Arkadaşlar bakın şimdi. Bir tane daha Silo dayı öldürme yolu var. Kapıyla bir bak. Yüzünüze kapansın diye. Hayır. Merhaba Silo dayı. Ben seni çok seviyorum. Silo dayı. Silo dayı korkutuyorsun beni. Seni hiç sevmiyorum gerizekalı. Aa! Vuracaktı. Bahane vuracaktı bahane. Nether'a gönderdim onu. Suya düştü. Dur. Dur dur. Akıllı mı? Akıllıymış.
Bu bizi gönderecek ben. Bak Zeki'ye bak anasını satayım. Ben bir ne oldu? Ya sıfır lan. Ne oldu lan? Yeah, bu.
Kimdir yavru kurtarım? Tabii Evliya Çelebi. Ama bak şimdi. Ama bak şimdi. Evliya Çelebi seyahatnamesinde öyle bir anlatmış ki, tamam mı?
Arkadaşlar bu ne ya?
Pazartesi günü Mısır'da, Salı günü Kars'ta, Çarşamba günü Avusturya'da. Avrupalılar bunu kabul etmiyor. Tamam mı? Buna 1600'lerde 4. Murat devrimi yaşamış Evliya Çelebi. Tamam mı? Bunu diyor.
Artık madenime gideceğim.
Mümkün değil. Ama
Sıkıldım birader. Lan.
hayır. Adama Yok ki.
Aa, oyun.
Böyle baktığında buradan, böyle baktığında yok. Şimdi görünür, görünmez. Görünür, görünmez. Görünür, görünmez, görünür, görünmez. Kayboluveriyor bir adam. Adam bir dakika diyor, ben geliyorum diyor.
Söylemem.
Tamam abi. Kapıdan çıkıyor. Geriye geliyor. 10 saniye sonra üstünde başında neler var? Kar var. Allah bilir nereden geliyor. Bak bu karışla da alakalı.
Arkadaşlar elmas falan kasılmak istiyorum.
Kabul etmiyordu. Artık kabul ediyor. Niye? Neyle? Doktor Strange diye bir adam çıkardılar. Biliyor musunuz bunu böyle? Yapıyor. Yapıyor böyle zaman portalı turuncu bir kapı açıyor. Oradan geçiyor. Şak nerede? İşte Himalaya'nın tepesinde cigara Ben Doktor Strange'in böyle astral seyahatle bilmem neyle portal açıp gittiğine inanıyorum da Evliya Çelebi'nin gittiğine mi inanmıyorum?
Yeah boy!
Adam rüyasında Peygamber Efendimiz
Yeah boy! Tabiatım.
diyeceğine dili sürçmüş. Şey yapmış, adam gelmiş.
Minos katiliyim lan ben. Arkadaşlar Nether'a mı gidelim? Aynen. Nether'a gitsem şimdi yapalım.
10 saniye sonra
Arkadaşlar şimdi oradaki altınlarla kasılacağız. Evet, oradaki demir kazmayla döveceğiz lan adamları. Ay yok lan, mal mıyım ben? İşte lan gider yaparım kendime bir su. Ya malım mı lan? Kaktüs sword yapıyor. Kendi kaktüs sword yok ki. Kendimi kandırıyorum. <gasps> Bakın şimdi bu olmuyor ya. Bunu yap. Kemik kıl yap abi. İki tane best vuran kılıç var ve normal. Evet arkadaşlar kılıcımız burada. Aynen. Du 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 du. Herkese obsidyen kılıç yaparsak herkese ağlatacağız yakında. Ben neden Game of Obsidian almadın onu? <laughs> Basım dönüyor. Okey. Bak bana bulasanı <laughs> biliyorsunuz siz sokuyorsunuz. Anlatmama gerek var mı? Ne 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 ne. Altın! Şimdi kolayca altına nasıl gidilir? Arkadaşlar bu o kadar kolay ki. Yani bir kez daha birisi düşerse buna noob diyor. Seni kalmamı harcamak istedim. Arkadaşlar siz de bunlardan yararlanabilecek miyiz? Kendime bunlardan set yapacağım. Zehirleneceğim değil mi? İyi. Ben yanlış yere mi geldim diyorum. Of. Yapmamın hilesi var demeyin. Çünkü var. İyi sakalan. Öl diye.
What? Abi arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Cidden hile yok. What the Ne? Ben de modla yüklemiştim. Arkadaşlar bir bokla oluyor ama. Lan. Boğulduk. Baksana. Buna tek atarsa like atıyorsunuz. Senin. Bu da bakayım. Buna iki voice'da öldüysen tek atıyorsunuz. Like. Like dayalı birader. Birader birader. Etten lan ne diyor, yine gidiyorum. Arkadaşlar, Minecraft tarafından bize dokunulmazlık mı verildi acaba? Olabilir. Olabilir. Sorgulamaya gerek yok. Aa! Böyle bir bug olmuştu galiba bana eskiden. Bu bir bug arkadaşlar. Bakın. Hop. Anam. Lav dönmüyor ya, bir de delilik yapsam.
Yatıyorum, hayattayım. Bak bak. Siz piglinseniz yanmıyorsanız ben de. Bende özel bir item mi var o zaman? Arkadaşlar bizim moderatör gelse bana bir saddle verse aga be. O kadar da hayvan yani hepsini bitirmezsin ama. Birader. Birader, birader. Şimdi altınları kırarken böyle kırdığım yerden geliyor mu küfür ederim. God Beezer geldi. Bana blok al. Arkadaşlar alt tarafı bir şey aldım ya, blok aldım ya. 2000 tane fazla mı abi? Bana söyler misiniz? Keşke böyle bir mod yükleseydim. Ya bu bloklar ne olabilir ki? Keşke ne blok. Ya Efe Prize'ım ben. Senin gibi Efe Prize'ın. <laughs> Bakın şimdi bir Efe Prize yapar ki. Dı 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 dı. What the?
Kötü yaptın diyemezsiniz. Neyse bu videonun sonuna mı gelsin? Gelememesek mi? Gelsek mi gelememesek mi? Sek mi? Sek mi? Ben sana öldüm de oyun bug'da mı kaldı abi? Olabilir. Lan Efe nasıl senin yapılan yolum? No no no. Sayın Batana. Bir dakika lan, bende mod var mı hala? Bir dakika arkadaşlar, ben bir mod yüklemiştim. Ayarladım. Kaynak düzenlemeyi. O değil. Bir dakika. Yok aynen. Eklememiştim galiba. Neyse bu videonun burada sonuna gelelim. Neden böyle konuş? Bir video mu? Efe konuşmayı öğren. Bir videonun burada daha sonuna gelmiş bulunmakta. Boğuluyorum. Daha fazla böyle hile gibi olan videoların gelmesini istiyorsanız hemen böyle. Hadi bay bay.